Polis kültür varlıklarının korunması için adım adım sosyal medyada sanal devriye attı. Tüm müzayedeler takibe alındı. Beyoğlu'nda bir müzayede salonu izinsiz satış yaptığı tespit edilince operasyon düzenlendi. Paha biçilemeyen eserler ele geçirildi. Devrim Tosunoğlu'nun özel haberi.
Kültür varlıklarını korumak için İstanbul Kaçakçılık Polisi özel ekip kurdu. Sanal devriye oluşturdu. Tarihi değeri yüksek birçok eser sosyal medya üzerinden yapılan satış ilanlarıyla tek tek kayıt altına alındı. İstanbul Kaçakçılıkla Mücadele Şube ekipleri Beyoğlu'nda müzayede salonunun sosyal medyadaki ilanlarını takip etti. Açık artırmayla satılacak paha biçilmeyen tarihi değeri yüksek eserlerin satılacağını tespit etti.
Sosyal medya üzerinden ilanlar verdiler. Müzayede yapılacağını söylediler. İşte o sırada İstanbul Kaçakçılık Polisi de onları oluşturduğu sanal devriyelerle takip ediyorlardı. İşte yayınladıkları görüntülerde jetonlar vardı, antika değerleri vardı. Ama polis o şebekenin izini sürdü ve o müzayedenin yapılacağı yere operasyonunu düzenledi. İşte operasyonun arkasında sosyal medyaya verilen ilanların dışında paha biçilmez tarihi değerde altın yaldızlı inciller ele geçirildi.
Müzayede günü polisle müşterilerin arasındaydı. Altın yaldızlı İncil tam satılmak üzereydi ki polis operasyon gerçekleştirdi. Müzayede salonunda bulunan tüm eserler incelemeye alındı. Polis tek tek tutanak tuttu. Öyle eserler çıktı ki müzelerde bile yoktu. Kurtuluş Savaşı sırasında Osmanlıca yazılan seferberlik emirleri, Takalifi Milliye Altın Yaldızlı İncil, Sultan Mehmet Reşat dönemine ait sikke, farklı dönemlerde farklı dillerde yazılmış kitaplar, içerisinde 142 adet fotoğraf bulunan albüm, Osmanlı dönemlerine ait tapu ele geçirildi. Yapılan incelemelerde polis Osmanlı döneminde Galata Köprüsü'nden geçiş için kullanılan antika jetonlara da el koydu.
Bu gördüğünüz jetonlar Osmanlı dönemine ait Galata Köprüsü'nde vatandaşların geçerken kullandıkları jetonlar. O yapılan operasyonda müzayede salonunun deposunda ele geçirildi.
Ele geçirilen 275 eser Türk İslam Eserleri Müzesi'ne, 2 adet eser Resim Heykel Müzesi'ne, 2 adet eser Arkeoloji Müzesi'ne, 2 adet eser Osmanlı Arşivlerine ve ele geçirilen İncil ise Ayasofya Müzesi'ne teslim edildi.